Üzülme anne. Ben derdime aşık oldum aşkından anne. Sevmeyi de senden gördüm şevkinden anne. Çok özledim seni ama gelemem anne. Gül yüzünü görmeyince gülemem anne. Aramıza sıra dağlar çektiler anne. Masumların yuvasını yıktılar anne. Çocuklarım gelmez diye üzülme anne. Biz yanlışa uzak durduk, ezilme anne. Söz verdiğim gibi sana giderim anne. Doğru yerden doğru yola bakarım anne. Mevlam senin duan ile koruyor anne. Duaların imdadıma koşuyor anne. Yüreğime giren ağrı batıyor anne. Zalim sevdiğimden ayrı tutuyor anne. Bizi ayrı bıraktılar, üzülme anne. Yollarımı kapattılar, ağlama anne. Zulme rıza göstermedik, üzülme anne. Zalimlerle dost olmadık, ezilme anne. Uğursuzdan, şuursuzdan kaçarım anne. Ben derdimi Allah'ıma açarım anne. Gözlerine hep derince bakardım anne. Anneyi üzmek denince korkardım anne. Allah masumun yanında beraber anne. Yüreğim kederli ama münevver anne. Zulüm yapanların boynu kırılsın anne. Kendi yaktığı ateşe karılsın anne. Sen üzülme anneciğim, Allah'ımız var. Buna amin diyeceğim. Allah bize yar.